Selamlar sevgili gençler, ben SML hocanız. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Konumuz niceleyiciler. Şimdi mantıkta artık sona doğru yaklaştığımızın resmidir bu. Ne zaman ki tahtada ders anlatırken niceleyicileri işliyoruz dediysek mutlaka ama mutlaka öğrenciler derin bir oh çeker. Çünkü mantık biraz daha matematik dışı bir konu. Sen de bunu gördün. 9. sınıfsın. Sakın ola şöyle bir algıya kapılma. Ulan biz 9. sınıf boyunca sadece bunları mı göreceğiz? Veya işte lise matematiği acaba böyle bir şey mi diye sakın kesinlikle düşünme. Öğretmenlerin de öğrencilerin de öğretmenlerin anlatırken öğrencileri de dinlerken birazcık sıkıldığı bir konu. Aslında çok eğlenceli ve çok mantıklı bir konu mantık. Ama dediğimiz gibi artık buraya geçtiğimiz zaman öğrenciler derin bir oh çeker. Çünkü mantık konusu biraz nasıl diyeyim, matematiğe yakın ama biraz da sözele yakın bir konu. Dolayısıyla ne olduğu belirsiz tarzında anlaşıldığı için sevgili gençler, öğrenciler burayı görünce artık sona yaklaşıldığını da anlar ve derin bir oh çekerler. Siz de artık o ohunuzu çekebilirsiniz. Çünkü mantık konusunda, konu anlatımında son videoyu çekiyoruz. Bundan sonraki konularımız daha matematiksel, daha işlemsel olacak, merak etmeyin. Şimdi her ve bazı adında niceleyicilerimiz var bizim. Her'in amblemi bu şekilde, sembolü bu şekilde, bazının da sembolü bu şekilde. Yani bir tanesi ters A, tamam mı? 180 derecesi dönmüş. Diğeri de ters E sevgili gençler, şu şekilde. Hocam nedir bunlar? Biz bunu gördüğümüz zaman her diye okuyacağız bunu. Bunu da bazı diye okuyacağız veya en az bir tane vardır şeklinde okuyabiliriz. Bundan not alabilirsin. En az bir tane vardır biçiminde okuyabiliriz. Bunlar sadece Türkçedeki mesela her yerine biz bunu kullanıyoruz matematikte. Bazı demek için de matematikte biliyorsunuz bazı kelimesi olması lazım. Mesela bazı x'ler için bu sağlar demek için bazı kelimesini kullanmıyoruz da bunu kullanıyoruz sevgili gençler. Şimdi her sözcüğü bütün ve tamamı sözcükleriyle aynı anlamdadır. Her niceleyicisi önüne geldiği elemanların tamamını anlattığı için bu niceleyicilere evrensel niceleyiciler diyoruz. Bazı niceleyicisi en az bir tane anlamında kullanıldığı için bu niceleyici de varlıksal niceleyici denir ve şu sembolle gösterilir. Az önce göstermiştik zaten sembollerini. 86. örneğimize bir el atalım bakalım. P önermesi diyor ki her tam sayının karesi sıfırdan büyük veya sıfıra eşittir. Bunu diyor sembolik mantık kullanarak ifade ediniz. Bakın her tam sayının karesi demiş ya, o tam sayılara x diyelim. Her x eleman tam sayı. Buyurun size her tam sayı demek bakın. Her tam sayının karesi X kare, tamam mı? Büyük veya eşittir 0. İşte sevgili gençler, biz bunu, gerçi parantez için almamıza gerek yok. Biz bunu sevgili gençler şu şekilde ifade edebiliriz. Artık burada matematiksel olarak bir cümle yazıyor. Her x tam sayısının karesi sıfırdan büyük veya eşittir diye okuyabilirsin bunu. Anlaştık mı? Pekala. Geçelim arkadaşlar üst tarafa doğru. P önermesi diyor ki bazı gerçek sayıların karesi kendisinden küçüktür. Şimdi P önermesi diyelim yine. İki nokta üst üsteyi koyduk. Açtık tırnak işaretimizi. Bazı diyor ya, bazıyı bu şekilde gösteriyorduk. Bazı x eleman reel sayıları için bunların karesi kendisinden küçüktür. İşte sevgili gençler, bunu da bu şekilde okuyabilirsiniz. Bazı x reel sayılarının karesi kendisinden küçüktür. P önermesi bunu ifade ediyor diyebiliriz. Burada yine matematiksel bir ifade olarak ifade ettik biz bunu. Şimdi burada sembolik mantık kullanarak yazılan ifadeyi sözel olarak ifade ediniz. Siz arkadaşlar benim söylediğimi yazabilirsiniz buraya ya da altta cevaplar kısmında yazanı yazabilirsiniz. Diyor ki bazı x ve y doğal sayıları için x ile y'nin toplamı 6'ya eşittir. Bazı x ve y doğal sayıları için bu x ve y'lerin toplamı 6'ya eşittir diye bunu çevirebilirsiniz. Burada ne demiş? Toplamı 6 olan en az 2 doğal sayı vardır şeklinde bunu da söyleyebiliriz. Benim söylediğimde söyleyebiliriz. Bazı x ve y doğal sayıları için bu doğal sayıların toplamı 6'ya eşittir de diyebiliriz. Evet, geçtim 89. örneğime. 1, 2, 3, 4 tane önerme verilmiş. Yukarıda verilen önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Her x reel sayısı için 2 üzeri x sıfırdan büyüktür. Ben bu x gördüğüm yere ne yazarsam yazayım daima pozitif bir sayıya ulaşacağım için bunun doğruluk değeri 1'dir arkadaşlar. Pekala, Qx'e bakalım. Bazı x tam sayıları vardır ki bu x tam sayılarını 3 ile çarpıp 1 çıkardığım zaman 7'ye eşittir diyor. Gerçekten böyle bir sayı var mı? 3x eşittir 8 deriz. X eşittir 8 bölü 3 için sadece bu sağlar. Hiçbir tam sayı bulamadık. Demek ki bunun doğruluk değeri 0. Yani en az bir tane x vardır diyordu. Biz öyle bir x bulamadık. Demek ki doğruluk değerimiz 0 olacak. Rx'e bakalım sevgili gençler. Her x reel sayısı için 3x ile x'in toplamı 4x'tir. Doğru mu? Doğru. Yani ben 3x ile x'i toplarsam 4x olur ve 4x 4x'e her zaman eşittir tüm reel sayılar için. Demek ki bu doğru. Ve Sx önermesine bakalım. Bazı x tam sayıları vardır ki kareleri 3x eşittir x eşittir 3 bunu sağlar arkadaşlar. En az bir tane varsa ki zaten buradaki cümlede bu anlamı içeriyor. En az bir tane x tam sayısı için x kare eşittir 3x'tir deniliyor. Dolayısıyla sevgili gençler bunun doğruluk değeri de 1'dir diyebiliriz. Yani cevabımız 1, 0, 1, 1'miş sevgili gençler. 28. sayfama geçiyorum. Açık önermenin değili yani olumsuzu. Hani biz P önermesi deyip de P'nin değili diye ifade ediyorduk ya, P'nin üzerine bir çizgi çekerek. Şimdi açık önermelerin değilini alacağız biz. Şimdi Bazı x, px açık önermesinin değili her x olacak. Bakın bazının değili her, her'in değili de bazı olacak. Bu özellik sembol ile bazı x px'in değili denktir. Her x p'nin değili x şeklinde ifade edilir. Her'in de değili bazı olacak. Burada da yine bunu değiştirebiliriz. Pekala. Gösterim olarak her'in değili bazı, bazının değili her, eşittirin değili eşit değildir, eşit değildirin değili de eşittir. Küçüktürün değili küçük veya büyük veya eşittir, büyüktürün değili küçük veya eşittir, küçük veya eşittirin değili büyüktür, büyük veya eşittirin değili de küçüktür. Zaten biz şunları biliyorduk. Yeni aramıza katılanlar bunlar oldu. Bunları da öğreneceğiz artık. 90. örneğe bakalım. Yukarıda verilen önermelerin olumsuzlarını yazınız demiş. Yazalım. P'nin değilinde x diyelim. Şunu da biraz inceltelim. Hatta bunu şuraya yazalım sevgili gençler. Şöyle. P'nin değilinde x. Bu arada şurada bir şey yazmış mıyım yine kenarlara? Bir şurada P'yi yazmışım arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Siz onu göremediyseniz ben size şurada tekrardan yazabilirim. Orada kaçmış çünkü, kusura bakmayın. Şöyle yapalım, görürsünüz. Pekala, biz şimdi şuna bakalım. P'nin değilinde x. Açtık tırnağımızı. Her x eleman tam sayı demiş ya, biz burada pardon bazı x tam sayıları demiş ya, biz burada her x tam sayısı için diyeceğiz. 3x artı 1 büyük veya eşitin değili neydi? Küçüktür 0. Budur. Qx'in değiline bakalım. Açtık. Bazı x'ler x ve y eleman doğal sayıları vardır ki bu x ile y'nin çarpımı 4'ten farklıdır diyeceğiz sevgili gençler. Bakın eşittir'i eşit değildir dedik. Her'i de bazı diye çevirdik. R'nin değilinde x'e bakalım. Her x, bakın burada v var. Şimdi ben buraya p diyeceğim. Tamam mı? Şuraya p diyeceğim. Buraya da q diyeceğim. Burada p ve q var. P ve Q'nun değilini almak istiyoruz. R'nin değilinde x diyor ya. Bunun değili nasıl alınıyordu? Denktir. P'nin değili veya Q'nun değili diye alınıyordu. Demek ki önce şunun değilini bir alalım. Bazı x tam sayıları için x kare küçük veya eşittir 0 veya veya'yı da şöyle yazalım hatta. Şöyle yapalım. Veya şimdi şuraya geçtik. Buranın değilini alacağız. Her x eleman doğal sayısı için x kare eksi 1 büyüktür 0 şeklinde ifade edebiliriz. İşte bu da bunun değiliydi. Bunlara dikkat edeceğiz. Bakın şu iki ikisinde zaten olayı kavradınız. Burada da ekstrem bir şey gösterdik size. V bağlacına dikkat edeceksiniz. Arada bir bileşik önerme var. Bu bileşik önermeyi önce şu şekilde ifade ettik. Daha sonra bunun değerini aldık. Burası geldi ve buradan da şuraya ulaştık sevgili gençler. Dikkat edin buraya. Evet. Devam ediyoruz. 91. örneğimizde.
A, B, C demiş. Yukarıda verilen önermelerin doğruluk değerini bulunuz. Her x tam pozitif tam sayısı için 3x sıfırdan büyüktür. Ben buraya pozitif tam sayılar yazdığım zaman 3 ile çarptığım zaman gene pozitif olacaktır. Pozitif her sayı sıfırdan zaten büyüktür. Bunun doğruluk değeri 1'dir. Bazı x reel sayıları 3'ten büyüktür veya, ki burası doğru mu? Doğru. Bazı x reel sayıları 3'ten büyüktür. 4 mesela. Her x reel sayısı x küp artı 8 sıfırdır demiş. Arkadaşlar ben buraya bütün x ile, yani mesela 1 yazdım, 0'a eşit olmaz. Demek ki burası 0. 1 veya 0 nedir sevgili gençler? 1'dir. C'ye bakıyoruz, Rx. Öyle x doğal sayıları vardır ki diyelim. Özür dilerim, öyle demeyelim. Bazı x doğal sayıları vardır. X'ler x küpten büyüktür. Doğal sayılar için bu geçerli mi? Yani 1 1'in küpünden büyük değildir. 2 2'nin küpünden büyük değildir. Demek ki burası 0 olacak. İse sıfırdan yola çıkan her şeyi burayı kontrol etmemize gerek yok artık. Burası 1 de olsa 0 da olsa daima nedir? Doğrudur. Demek ki bu da doğru olacakmış. Yani cevabımız 1 1 1 olacak sevgili gençler 91. örneğimiz için. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. Nereye? Biz burada değillerini bulmadık değil mi? Aa, değillerini bulunuz demiş. Çok özür dilerim. Değillerini bulunuz demiş. Biz doğruluk değerlerini bulduk. Neyse, o da güzel bir soru olurmuş. Değillerini bulalım hadi. P'nin değilinde x denktir. Şöyle yapalım. Her x yerine vardır bazı x'ler, x tam sayıları, pozitif tam sayıları için 3x sıfırdan küçük veya eşittir diyeceğiz. Q'nun değilinde x'e bakalım. Bakın burası, ben şuraya R, buraya S dersem R veya S'nin değili lazım bize. Bunun değili nedir arkadaşlar? R'nin değili ve S'nin değilidir. Önce R'nin değilini alalım. Açtım parantezimi. Her x eleman reel sayısı için x küçük veya eşittir 3 ve V'yi nasıl yazalım? Şöyle yazalım. Ve bazı x reel sayıları için x küp artı 8 sıfırdan farklıdır diyebiliriz. Ve Rx'in değiline bakalım. Bakın burada ise var. İse var. Ben bu iseyi veya'ya çevireceğim önce. Şuraya P, şuraya Q dedim. P ise Q var. Ben bunun denktir. P'nin değili veya Q olduğunu biliyorum. Bunun değilini almak yerine bunun değilini alacağım. P ve Q'nun değili. P aynen kalacakmış arkadaşlar. Bazı x eleman doğal sayıları için x'ler x küpten büyüktür. Ve Q'nun değili bazı x eleman tam sayıları için x kare eksi x sıfırdan farklıdır. Aynen bu şekilde sevgili gençler. Geçtim 92. örneğime. Her x eleman reel sayısı için x kare artı 2 sıfırdan büyük veya eşittir ise bazı x reel sayıları için x sıfırdan küçüktür önermesinin karşıt tersi. Bakın ben buraya p diyeceğim. Buraya q diyeceğim. Demek ki benden q değil ise p değil isteniyor. Şunu bir bulalım değilini. Her x reel sayısı için x büyük veya eşittir 0 ise şöyle yaptım. Açtım parantezimi. Şimdi buradayım. Bazı x eleman reel sayıları için X kare artı 2 küçüktür 0. İşte sevgili gençler bunun değili de budur. Karşıt tersi de budur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçtim 29. sayfama. Artık burada ne var? Tanım, aksiyom, teorem ve ispat kavramları. Her ne kadar şimdiye kadar mantık konusunun sınav müfredatında olmasına karşın bu tarz bir örnekle sınavlarda karşılaşılmamış olmasına rağmen bunu bakın tek sayfada ve tek örnekle açıklamak istedik. Dolayısıyla sevgili gençler bunu da müfredatta var diye işliyoruz. Ve burası da son sayfamız. Güzel bir son yapalım. Dikkatli bir şekilde algılarınızı açın ve dinleyin. Tanım, aksiyom, teorem ve ispat kavramları. Tanımda bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtme veya açıklamaya tanım diyoruz. Bir tanım anlam olarak herkese her zaman aynı şeyi ifade etmeli, eksik ya da gereksiz sözcük bulunmamalıdır. Tanımlar önemli. Yani keşke sınav sistemimiz soruya dayalı bir sınav sistemi olmamış olsaydı. Yani doğru yapmaya, net çıkarmaya yönelik bir sınav sistemi olmamış olsaydı da biz matematik işlerken tanımlara çok çok değer verseydik. Ki gerçekten de bu böyle. Yani ben de bu sınav sistemine göre girdim sınava ama üniversitede gerçekten tanımların ne kadar önemli olduğunu da net bir şekilde gördük. Arkadaşlar tanımın tanımı da bu. Yani tanımı tanımladık biz burada. Örneğin bir üçgende en uzun kenara hipotenüs denir. Tanımı eksik yapılmıştır. Neden? Çünkü dik üçgenin hipotenüsü vardır ama her üçgenin hipotenüsü yoktur. Bir dik üçgende en uzun kenara hipotenüs denir şeklinde düzeltilerek doğru bir tanım yapılmış olur. Aksiyom nedir peki? Aksiyon değil bakın. Aksiyom. Tam sonunda M var. Malatya'nın M'si var. Doğruluğu ispatlanmadan, yani ispatsız olarak doğru olduğu kabul edilen önermelere aksiyom denir. Yani ben bunun ispatını yapmadım ama hani şey var ya bu aralar sosyal medyada falan, bunun doğru olduğundan eminim ama bunun böyle olduğundan eminim ama ispatlayamam gibisinden hani böyle bir nedir fenomen var ya. İşte aynı onun gibi. Aslında bu aksiyom, aslında bu. Yani doğruluğu ispatlanmadan doğru olduğu kabul ediliyor. Aksiyom diyoruz sevgili gençler. Aksiyomlar daha önceden bilinen önermelere dayalı olarak ispatlanamazlar. Mesela P önermesi farklı iki noktadan geçen bir tane doğru vardır deniliyor. Q önermesi diyor ki X ve Y sayıları için X eşittir Y ise Y eşittir X'tir. Önermeleri birer aksiyomdur. Neden? Doğru olduğunu ispatlamadık. Yani X'in Y'ye eşit olduğunu biliyorsak Y'nin de X'e eşit olduğu. Hani biz bunu ispatlamadan kesinlikle doğrudur diyebiliyoruz. Buna gerek duymuyoruz çünkü. Teorem nedir peki? P ve Q önermeler olmak üzere P önermesi doğruyken P ise Q önermesinin doğruluğu ispatlanabiliyorsa P ise Q önermesi bir teoremdir. Başka bir ifadeyle doğruluğu ispatlanabilen önermelere teorem denir. Demek ki bir önermenin ispatı varsa biz buna teorem diyebiliriz. P ise Q teorem olmak üzere P önermesine hipotez denir. Buraya hipotez diyoruz. Buraya da hüküm diyoruz. Hükmümüz bu, hipotezimiz bu diyoruz. Teorem hipotezinden yola çıkıp hükmüne ulaşmaya teoremi ispatlamak denir. Yani ben Hipotezden yola çıkacağım. Hükmü ispat edersem eğer, işte arkadaşlar biz buna teoremi ispatlamak diyoruz. Örneğin ABCD dörtgeni kare ise ABCD dörtgeninin tüm iç açıları 90 derecedir teoreminde. Teoremin hipotezi ABCD dörtgeni karedir cümlesidir. Bu teoremin hükmü ise ABCD dörtgeninin tüm iç açıları 90 derecedir. İse'den öncesi hipotez, İse'den sonrası hükümdür sevgili gençler. En akılda kalıcı şekilde bunu söyleyebiliriz. Peki 93. örneğimize bir bakalım. Diyor ki x tek sayıysa x kare tek sayıdır. Şimdi önce şunu bir okuyalım. Yukarıda verilen ifadelerin hangilerinin tanım, hangilerinin aksiyom, hangilerinin teorem olduğunu bulunuz demiş. Bakalım. X tek sayı ise x kare tek sayıdır. Bunun ispatı yapılabilir mi? Yapılır. Yani x'e gidersin, 2k artı 1 dersin, bunun karesini alırsın. Bunun karesi mesela 4k kare artı 4k artı 1'dir. Şurasının ben çift olup ben buraya 2m diyebilirim. 2m artı 1 de nasıl olsa 2k artı 1 tek sayıysa, bu tekliğin göstergesi ise 2m artı 1 de tekliğin göstergesidir ve bu da tektir. Yani bu da x karedir. X kare de tekmiş demek ki. Dolayısıyla sevgili gençler ben buna teorem diyebilirim. Bir bütün parçalarından büyüktür. Şimdi kendi parçalarından büyüktür. Yani ben bunu ispat etmeye gerek duymam. Bir bütünün parçalarından daha büyük olması ispatlanmadığı halde doğru olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Bu bir aksiyomdur. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine çember denir. Arkadaşlar bu bir tanımdır. Tanımlamış, çemberi tanımlamış. D şıkkında da bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüsü toplamına eşittir. Bunu ispat edebilir miyiz? Geometrik olarak bir ispatı vardır. Dolayısıyla sevgili gençler bu da bir teoremdir diyebiliriz. Yani teorem, aksiyom, tanım, teorem olacaktı sevgili gençler. Bizim şıklarımız, bizim doğru cevaplarımız. Doğru yapmış mıyız? Teorem, aksiyom, tanım, teorem. Teorem, aksiyom, tanım, teorem. Aynen. Şimdi bir anekdot. Burada da güzel bir olay var. Sizle beraber gelin dersimizi sonlandırmanın şerefine bir güzel okuyalım burayı. Şimdi bir gün Bertrand diye okunuyor sanırım. Bertrand Russell'a bir akşam yemeğinde yanlış bir önermeden yola çıkılıp yanlış bir önerme nasıl ispatlanabilir sorusu yöneltilir. Bir dinleyici Bertrand Russell'ı biraz da köşeye sıkıştırmak için şu soruyu sorar. Madem bu yapılabilir, o zaman 0 1'e eşittir. Yanlış önermesinden yola çıkıp sizin papa olduğunuzu ispatlayın der.
Tabii ki Bertrand Russell madem 0 eşittir 1'dir, her iki tarafa 1 ilave ettiğimizde 0 artı 1 eşittir 1 artı 1 olur. Bu da 1 eşittir 2'dir der. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Madem biz 0'ın 1'e olduğunu kabul ettik, her iki tarafa ben 1 eklersem bu da doğrudur. 1 eşittir 2. Doğru mu? Doğru. Pekala. Şimdi beni ve Papa'yı bir odaya koyunuz. Yani hem Russell'ı hem de Papa'yı bir odaya koyunuz demiş. Koymuşlar. Odada kaç kişi var? 2. Dinleyici tabii ki 2 der. Biraz önce 2 eşittir 1 olduğunu ispatlamıştık. Yani odadaki Papa benim. O da 1. Evet, buradan da güzel mantıksal bir hileyle diyelim artık. 2'nin 1'e eşit olduğu hilesiyle 0'ın 1'e eşit olduğunu düşünerekten kendisinin de Papa olduğunu ikna etmiş bulunuyor. Evet sevgili gençler. Şimdi ben size testlerimizi çözeceğim bir güzel, tamam mı? Testleri çözdükten sonra hafta iki konumuz artık biraz daha matematiğe yönelik olacak. Çünkü bizim hafta iki konumuz, testleri bir geçelim, şöyle bir bitirelim, bitirelim, bitirelim. Testler bir bitsin arkadaşlar. Bitmiyor da. Evet. Konumuz artık ne olacakmış? Kümeler. Kümeyi tanımlayacağız. Kümelerle alakalı özellikleri göstereceğiz. Kümelerle alakalı işlem yapacağız. Küme önemli. Neden? Çünkü küme olmadan biz fonksiyonu tanımlayamayacağız. Matematik bir zincirdir arkadaşlar. Mutlaka unutmayın ve bu zincirin her halkası da öğrendiğiniz bir konudur. Her konu birbirine bağlıdır. O yüzden 9, 10, 11, 12 hiçbir sınıfın hiçbir konusunu atlamadan düzgün bir biçimde ilmek ilmek işleye işleye siz bu liseyi halledersiniz diyorum. Ben size bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.